Merhaba. Bu videoda stok çıkış işlemleri nasıl yapılır onu göreceğiz. Stok çıkış işlemleri için hızlı işlemler menüsünden stok çıkış butonuna tıklayabilirsiniz. Veya depo stok menüsünde stok çıkış seçeneğini seçebilirsiniz. Stok çıkış ekranı daha önceki videomuzda gösterdiğimiz stok giriş ekranı ile aynıdır. Burada evrak tarihi, evrak no gibi alanları doldurabilirsiniz. Aynı şekilde stoğu hangi cariye çıkmak istiyorsanız cariyi seçebilirsiniz. Veya yeni butonuna tıklayarak yeni cari oluşturup o cariye bu stoğumuzun çıkışını yapabiliriz. Doldurması zorunlu bir alan değildir, isteğe bağlıdır. Kimlere hangi stoklara çıkmışız onu görmek için kullanabilirsiniz bu alanı. Depo alanı, bu stokları hangi depomuzdan çıkacaksak o depoyu seçiyoruz. Yine teslim eden ve teslim alan kısımlarında da bu stokları kimlere teslim edilmiş ya da bu stokları depomuzdan kim teslim etmiş onun bilgisini yazabilirsiniz. İki şekilde stok çıkışı yapabilirsiniz. Birincisi ürün ekle butonuna tıklayarak listeden ürünü seçip stoklarımızı ekleyebiliriz. Veya seçeneğine tıklayarak stok çıkışlarımızı yapabiliriz. Bunun için barkod okut ekranında ilgili barkodumuzu okutuyoruz. Şimdi burada seçili stok yeterince stok bulunmamaktadır diyor. Bu uyarıları getirip getirmemek isteğe bağlıdır. Gerek ürün kartında gerekse genel tanımlar bölümünde bir stok eksiğe düştüğü anda, yani yeterli miktarda stok bulunmadığı zaman nasıl bir işlem yapılacağı seçeneğini seçebilirsiniz. Orada işlemi durdur, devam et gibi seçenekler mevcut ya da onay iste diye. Şu anda onay iste seçeneği aktif olduğu için ekranımıza stok eksiğe düşecek, yani yeterince stoğumuz yok. Ne yapayım diyor. Devam edeyim mi diye soruyor. Evet derseniz direkt ürünü ekleyecektir. Gördüğünüz gibi aşağı tarafa ekledi. Bu şekilde stoklarımızı barkodla okutarak çıkışlarını yapabilirsiniz. Veya ürün ekle butonuna tıklayıp daha sonra eklemek istediğiniz ürünü buradan yazabilirsiniz ismini. Ve listele sorgula butonuna tıkladığınız zaman ürünün içerisinde masaya geçen tüm ürünlerimiz geldi. Buradan ürünü seçip miktarını da yazarak Bu stoğumuzda yine yeterince yokmuş. Uyarı geldi. Evet diyorum ben. Ve iki ürünümüzü de şu anda eklemiş olduk. Bazı stoklar seri no, lot şeklinde takibi yapılabilir. Bunun için stok kartında ilgili ürünün seri no takibi yap seçeneğinin işaretli olması gerekiyor. Bu şekilde de bir örnek yapalım. Ürün ekle butonuna tıklıyorum. Stoğumuzu bulup 4 adet bu stoktan çıkmak istiyorum. Bu stoğun daha önce giriş fişinde oluşturulmuş olan seri numaraları, kullanılmayan seri numaraları ekranımıza geldi. Bunlardan hangi seri numaraları çıkışını yapacaksak onları seçiyoruz. Şu anda kalan seri numaraları ve bizim eklediğimiz seri numaraları görüyorsunuz. Kapat diyorum. Bu şekilde seri numaraların çıkışlarını yapmış oluyoruz. Aynı şekilde hangi raftan bu stokların çıkacağını seçebilirsiniz. Bunun için de sağ tarafta raf konum girişine tıklıyoruz. Buradan rafı seçip ekle diyorum. R1 rafından 4 adet bu stoğumuzdan çıkıyor. İşlem bilgilerini girdikten sonra dilerseniz yazdır butonuna tıklayarak tekli ya da çoklu stok hareket fişini yazdırabilirsiniz. Aynı zamanda detay bilgileri kısmından bu çıkışın hangi araçla ve hangi şoförle çıkış yapıldığı, teslim tarihi, teslim şekillerini yazabilirsiniz. Bunlar her biri isteğe bağlıdır. Bu bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayarak çıkış işlemini tamamlayabilirsiniz. Böylece stok çıkış işlemini tamamlamış olduk. Eklemiş olduğumuz stokların miktarları girdiğimiz değer kadar stoklarımızdan düştü. Oluşturmuş olduğumuz bu stok çıkış geriye dönüp görmek istersek stok fiş listesine tıklıyoruz. Sorgula butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceki yaptığımız giriş fişi, şimdiki yaptığımız çıkış fişi. Bu çıkış fişini düzenlemek istersek, üzerine değişiklik yapmak istersek düzenle butonuna tıklayabilirsiniz. Ve istediğiniz gibi miktarlarını değiştirebilirsiniz.
Fiyat da girebilirsiniz. Ve daha sonra kaydet dediğiniz anda bilgileriniz kaydedilecek ve yeni yazmış olduğumuz miktarlar kadar stoktan düşüm yapacaktır. Aynı şekilde sil butonuna tıklayarak da fişimizi silebiliriz.